Erzurum'da Palandöken Dağı'nın yamaçlarında bulunan Abdurrahman Gazi Türbesi, Erzurum ve çevresinde yaşayan insanların oldukça değer verdikleri, devamlı ziyaret ettikleri ve hürmet gösterdikleri bir yerdir. Abdurrahman Gazi'nin İslam ordularının Anadolu'ya yapılan ilk seferlerinde ordu komutanlığı yapan ve sancaktarlık üstlenmiş olan ashab-ı kiramdan bir kişi olduğu kabul edilir. Ömer Nasuhi Bilmen'e göre Hz. Ebubekir'in oğlu olduğu iddia edilir. İbrahim Hakkı Konyalı'ya göre ise ashabtan birisi olduğu kesindir. Son dönemde yapılan araştırmalarda ise Habib bin Mesleme adını taşıyan bir kişi olduğu ve Abdurrahman Gazi mahlasıyla bu bölgeye gelen komutanlardan birisi olduğu anlaşılmıştır. Mezarı uzun yıllar bilinmemiş ancak 1700'lü yılların sonlarına doğru Pir Ali Baba tarafından keşif yoluyla tespit edilmiştir. İbrahim Hakkı Hazretleri tarafından da kabul edilmiştir. Mevcut türbe ile Tekke Zaviye'de o zamanın Erzurum valisi olan Yusuf Ziya Paşa'nın eşi Ayşe Hanım tarafından 1796 yılında yapılmış ve yanına bir de cami ilave edilmiştir. Türbenin giriş kapısı üzerinde 1796 tarihli bir kitabe bulunur. Bunu da Hatat Salim yazmıştır. Türbe içerisinde 4 metre 85 santim boyunda oldukça uzun bir mezar bulunmaktadır. Mezarın bu kadar uzun olmasının sebebinin hem manevi bütünlüğünü, büyüklüğünü göstermek hem de ziyareti kolaylaştırmak olduğu söylenmektedir. Ancak burada gerçek mezar olup olmadığı ya da buranın bir makam mı olduğu konusu tam olarak bilinmemekte. Yakın coğrafyada ve Erzurumlar tarafından oldukça değer verilen Abdurrahman Gazi Türbesi yılın her zamanında sürekli ziyaret edilen önemli bir yer.